Ee, bu benim üçüncü kısa filmim. Ee, bir tane uzun metraj bir belgeselle festivalleri dolaşmıştım. Tabii festivalleri gezmek bir sonraki filmlerinizi yapmak için size çok büyük bir e, motivasyon sağlıyor. Hem burada festivallerde tanıştığınız yapımcılar, yönetmenlerle güzel bağlar kurup yeni festivallerde e, yeni filmler için güzel kontaklar kurabiliyorsunuz. Bu nedenle festival dolaşmak bir festival yapımcısı, bir kısa film yapımcısı ya da yönetmeni için diğer filmler için çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Sayın seyirciler, salonumuzda film başlamak üzeredir. İyi seyirler.
Ee, benim filmim biraz e, geç kalmışlık hissiyle alakalı bir film ve biraz yirmili yaşlarında kendini bulmaya çalışmakla ya da e, ait olduğun yeri açıkçası aramakla ilgili bir film. E, ve bir yandan da bir başarı denilen nosyonun aslında ne kadar e, e, ne denir? Ya başarı denilen, herkesin başarı başarı diye e, yücelttiği şeyin aslında ne kadar gerçekte e, bir belirli bir formül üzerinden işlemediğiyle alakalı bir şey. E, o yüzden filmi izleyen birisi bir şekilde kendine bir ana karakterle empati kurarsa çok iyi hissederim ve gerçekten e, geç kaldığını düşündüğü şeyler için aslında bir formül olmadığını, her an her şeyin yapılabileceğine dair bir e, mesaj alırsa beni çok mutlu eder.
Bu yıl beni festivale getiren şey Ulusal Kısa Film Yarışması'ydı. Ve evet, bu festivale ilk katılımım.
Bu konuya dair. Yani Ömer benden deneyimli yani. Ömer daha anlatabilir.